Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. İhsan Başkan yazılarına devam ediyor. Biz de sizlere sunmaya devam ediyoruz. Ve İhsan Başkan biliyorsunuz kamu çerçeve protokolünü Türkiye'de ilk kez hangi tarihlerde yapılacağını sizlere duyurmuştu. İkinci toplantı tarihinde sizlere duyurmuştu. İçeride ne olup ne bittiğini yine Türkiye'de ilk kez sizlere duyurmuştu. Ve kamu çerçeve protokolünde son durumu yine sizlere sunuyorum diye bir yazı kaleme aldı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, Türk İş Konfederasyonu bugün saat on bir otuzda yaptığı, topl- yaptığı toplantıda Başkanlar Kurulu kendi aralarında toplanmıştı arkadaşlar, hatırlarsınız. Onu da dün gece yarısı sizlere videolaştırmıştık. Kendi konfederasyona bağlı diğer sendikalarla beraber yapılan kamu çerçeve sözleşmesi ile ilgili durum değerlendirmesi toplantısı bu Başkanlar Kurulu. Buradan bir sonuç çıkma durumu söz konusu olmaz ve olamaz. Toplu iş sözleşmesi TÜHİS ve Türk İş ve Hak İş arasında ortaklaşa yapılmakta ve Çalışma Bakanlığı da arabulucu, uzlaştırıcı olarak bu toplantılara hükümet adına katılmaktadır. Bu hafta TÜHİS ve Çalışma Bakanlığı ile bir iki görüşme yapılır ve bayramdan sonra bir Mayıs'a kadar bu iş çözülür diye tahmin ediyorum. Sendikalarla Çalışma Bakanlığı görüşmeleri anlık olmaktadır. Sabah Çalışma Bakanlığı sendikalara çağrı yapıp hemen öğleden sonra görüşebiliyorlar. Bugün haftanın ilk iş günü. Cuma resmi tatil olduğundan üç gün içinde görüşme yapılır. Zaten şu anki önem arz eden görüşmelerde Çalışma Bakanlığı ile yapılan görüşmelerdir. Çünkü benim görüşüm Çalışma Bakanı son rakamları alıp Cumhurbaşkanı'na götürecek ve nihai kararı onun vereceğini benim gibi sizler de tahmin ediyorsunuz. Her zaman olduğu gibi. An, anlık şu andaki yüzde otuz Y M ile son durum şöyledir. Taban maaş on bir bin beş yüz T L artı sosyal yardım artı iş primi, hizmet primi vesaire artı yüzde otuz zam. Brüt maaş ortalama on altı bin üç yüz T L, net maaş ortalama on iki bin altı yüz T L oluyor arkadaşlar. Sosyal yardım artı iş primi vesaire kuruma göre değişmektedir. Yol ve yemek ücreti hesaba dahil değildir arkadaşlar. Yani yol ücretini ve yemek ücretini hesaba katarsak kabaca, kaba diyorum bakın yanlış anlaşılma olmasın. Maaşlar on dört bin ila on dört bin beş yüz T L civarı bir rakama ulaşacak şu anki mevcut duruma göre, ama yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Kamu işçileri bana göre en az yirmi bin T L maaş almalı net. Daha düşüğü olmaması lazım şu enflasyonist ortamda. İnşallah hayırlı bir sözleşme imza atılır. Biz de ona göre düşünüyoruz. Videonun altına Instagram sayfasının linkini bıraktım. Tıklayın, takip edin arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Şu an durum bu şekilde arkadaşlar.